Help!
Aa o da öldü vallahi.
Al o da öldü.
Aha.
Kaldırsana bizi.
Havada hüvede, havada hüvede.
Kaldırmam için sebep söyleyin ya. Niye kaldırayım ki? Bedava kaldıramam vallahi.
Rank ya bak rank kasıyorum ben, eksi yemek istemiyorum. Ben eksi nefret ediyorum eksiden.
Oo bak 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 arabam ne dönüyor la.
Bak bak.
Adam dalga geçiyor bizden, şuna bak Allah'ım yarabbim.
Dört numara güzel kardeşim, bizi kaldırır mısın?
He?
Of
Bizi kaldırır mısın
Oho.
gerildim.
bizi? Senin yüzünden
Bak bak.
Please recall me.
öldük orada bak, bırakıp kaçtın bizi.
Amcaoğlu
Please recall me.
Bak şurada yeşil kalp var.
bana şunu söyleyin. Bana, amcaoğlu şunu bana söyleyin. Kameski'ye ben mi sizi zorla götürdüm?
Ya şimdi küfür edeceğim ha bak.
Ya sen zorla götürmedin, benim işim vardı.
Diyeceğim valla.
Ben görmedim oraya gittiğini.
Zor tuttum kendimi.
Görsem gelir miyim
Tamam.
Please recall me.
oraya?
Tamam hadi Kameski'ye ben, ben yanlışla götürdüm amcaoğlu sizi.
Bot muyum ben?
Tamam mı? Peki ben gemiye zorla mı bindirdim sizi adaya götürdüm? Ben geçen dedim fişeğimi alıp geleceğim. Bir de benim fişeğimi siz buldunuz bak. Benim fişeğimdi bu.
Keşke bilmeseydim ya.
E ben binmedim zaten.
İn dedin bana, keşke inseydim valla. Ay keşke inseydim.
Tamam hadi. Hadi özür dileyin de kaldırayım valla saniyeler var.
Hadi bizi çağırsana ya.
Hadi özür dileyin kaldırayım.
Kanka ne özür dilemesi
Lan
Ne özür
ya?
bak.
dileyeceğim ben senden.
Kaldırmıyorum abi o zaman.
Allah Allah.
Kaldırmıyorum o zaman. Eksiğin.
Allah'ım yarabbim.
Bak eksi yiyeceğiz senin yüzünden. Dört numara. Kaldır bizi şimdi.
Tamam özür dileyin kaldırayım. Özür dileyin kaldırayım.
Ben dilemem. Enayi sen dile özür. Ben dilemem.
Ben niye dileyeceğim? Ha?
Tamam kırk saniye var.
<clears throat> Kaldırsana dört numara.
Valla sıkıntı yok. Ben bekliyorum amcaoğlu valla burada.
Tamam hadi ben dileyim ya. Benim kadem gidiyor. Hadi kardeşim özür dilerim. Hadi bizi kaldır bir.
Tamam iki numarayla bir numara dilesin kaldırayım. on saniye var.
Bak üç, üç numara diledi senden hepimizin.
Tamam özür dilerim. Hadi tamam tamam tamam
Tamam. Bir numara sen de dile.
Arkadaşlar dileyin bak, alan kapanıyor.
hadi.
Abi
Bir numara sen de
Alan
çağrı
dile.
kapanıyor.
kapanacak şimdi.
Bir numara dile.
Çağır. Hadi özür dilerim, çağırsana bizi.
Hani özür dilemezdiniz la?
Çağrı kapanacak
I'm recalling a
He?
ya.
teammate.
Hani özür dilemezdiniz? yirmi saniye miydi sizin delikanlılığınız?
Uğraştığımız insanlara bak ya.
Thanks.
Vallahi.
Özür diledim.
Senin Allah belanı versin dört numara.
Geri al. Özür